AV Plus Academy.
Komple eğitim serisinin bu dersinde setAttribute ve getAttribute fonksiyonları hakkında bilgi vereceğim. SetAttribute veya setattr ve getAttribute veya getattr fonksiyonları Python'da built-in fonksiyonlardır ve nesnelerin özelliklerini veya attribute'larını dinamik olarak ayarlamaya veya almaya işe yarar. Bu durumda da kodumuz daha esnek ve modüler hale gelir. SetAttribute'u kullanmak için yazarız setattr, parantezi açarız. Attribute'unu değiştirmek istediğimiz nesnenin ismini buraya yazarız. Örneğin number. Number diye bir nesnemiz varsa onun herhangi bir attribute'unu, örneğin power virgül 3, böyle bir nesnemiz olduğunu varsayalım number diye. Onun içine power diye bir attribute yerleştiriyoruz. Değeri de 3. Power üstü demek olduğu için değerini integer koydum. Herhangi bir değer olabilirdi. Şimdi bir sınıf yazalım. Yazıyorum class ve bu sınıfın attribute'larını set attribute'la değiştirmeye çalışacağım. Person 2 nokta Enter. Def alt çizgi alt çizgi init alt çizgi alt çizgi parantezi açıyorum. Self otomatik atıyor ve yazıyorum self name eşittir. Bunun için bir parametre ekliyorum. Name name self nokta doğum tarihi birth date eşittir. Bunun için de bir parametre ekliyorum. Birth date ekliyorum buraya. Birth date ve self nokta city, yani bu kişi hangi şehirde yaşıyormuş gibi bir bilgi verelim diye. Onun için de parametre ekliyorum. City eşittir city diyelim ve def alt çizgi alt çizgi str, daha önce str'nin ne anlama geldiğini söylemiştim. Eğer person'dan bir nesne yaratırsak o nesneyi print'in içine koyduğumuzdaki değeri olsun. F-string diyelim. Süslü parantez self name. Ardından virgül koyalım. Süslü parantez diyelim. Self nokta birth date. Tarihi, doğum tarihini de koymuş olalım. Virgül, parantez, self, nokta, yaşadığı şehir. Şimdi person'dan bir nesne yaratalım. Person diyelim. Dir, person, parantezi açıyorum. Init'teki parametreleri koymam gerekiyor buraya. Name'i Ahmet olsun. Virgül, doğum tarihi 05 05 1995 olsun. Ve ardından da yaşadığı şehir İstanbul. İstanbul'u I ile yazdım. İ'ye çevirelim. Türkçe olsun ve print ediyorum. Print person. Burada bir boşluk daha bırakalım ki PyCharm'ın kızması geçsin. Ve şimdilik bunu çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi Ahmet'i print etti. Neden? Çünkü str'yi koyduğum için, direkt person'ı print ettiğim için tüm sonucu aldık. Ardından geliyorum, diyorum ki set attr set attribute, parantezi açıyorum. Buraya person'ı yazıyorum. Set attribute neydi? Built-in fonksiyondu. Yani onu kullanmak için hiçbir şey import etmemiz gerekmiyor. Person'ı yazdım ve name'i değiştirmek istiyor. Onun için attribute'un adını yazdım buraya. Mehmet. Ardından print person'ı tekrar yazıyorum. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi attribute'u değiştirdim. Şimdi gelelim bu satırı duble olarak kullanalım. Buraya yazıyorum surname. Yani aslında benim sınıfımın tanımında surname diye bir şey yok. Böyle bir şey yazarsam ne olur? Aslan. Soyadı da Aslan'mış. Mehmet Aslan. Hata verecek mi? Önce çalıştırıyorum, onu görelim. Hata vermedi ama Mehmet Aslan'ı da yazmadı. Çünkü burada öyle bir şey. Mehmet Aslan'ın soyadını öğrenmek için surname yazarsam burada çıkacak. PyCharm bizi uyarıyor. Diyor ki böyle bir attribute yok ama çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi artık var. Ayrıyetten tüm attribute'ları görmek için bunu silerim. Alt çizgi alt çizgi dict yaparım. Bunu daha önce göstermiştim. Person'ın içinde ne var ne yoksa hepsini bize gösteriyor olacak. Name varmış, birth date varmış, city varmış ve artık surname var. Şimdi gelelim bunu iki tane yapalım. Bu person 1 olsun. Bu da person 2. 1. Bunu da duble yapalım. 2, 1, 1 ve 1. Buna da Ayşe diyelim. Doğum tarihini de 04 4 94 diye değiştirelim. Yerde İzmir olsun. Ardından bunu duble yapıyorum ve bizim person 2'nin de dict'ini, yani içinde ne attribute'lar tanımlanmış, neler var görmek istiyoruz. İkincisinde surname yok. Beklediğimiz gibi. Şimdi sıra geldi get attribute. Yani bir nesnenin önüne nokta koyup attribute'a erişeceğimize ismini yazarak erişelim. Mesela diyelim ki get attr, get attribute, nesnemizi veriyoruz. İsmi nedir? Person 1 virgül alacağımız attribute'un adını istiyoruz. Tırnak koyuyorum. Person 1'de surname vardı. Ve bize bu get attribute ne dönüyor? Bunu bize dönmüş oluyor. O zaman deriz ki surname'dir. Surname'i print edelim. Surname yazalım. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Aslan'ı elde ettik. Avantajını anlamanız için bu isimler dinamik olarak kodun içinde yaratılıyor olabilir. Bu nedenle get attribute ve set attribute bulunuyor. Şimdi yeni bir örnek yapacağım sizin için. Diyeceğim ki new ve dosyamın adını product diyeceğim. Önce bir dosya yarattım. Yeni bir sınıf yaratıyorum. Class product. Dosyanın isminden tahmin yürütmeniz zor olmasa gerek. Def Alt çizgi alt çizgi init ve bizim product'ımızın bir name'i var ve bir tane de fiyatı var. Self da name eşittir name. Self nokta price eşittir price. Ardından deminki gibi str yapacağıma display info diye bir metot tanımlayacağım. Ve bu metot bizim için print yapacak. Printimiz ne olacak? Ürünün adı olacak. F-string yapalım bunu. Product ya da ürün yazayım, Türkçe olsun. Ürün 2 nokta süslü parantez self nokta name virgül fiyat 2 nokta süslü parantez self nokta price. Sınıfımız bu. Şimdi geliyorum buraya. Ürünlerimin listesini oluşturuyorum. Products eşittir köşeli parantez. İlk ürünümüz product, parantezi açıyorum. Tırnak ismini veriyorum. Laptop olsun. Fiyatı da günümüz fiyatları çok arttığı için uygun fiyat yazıyorum. 50.000 lira. Virgül product smartphone olsun bu da. Akıllı telefonda 38.000 lira gibi bir fiyatı olsun. Virgül product parantezi açıyorum. Tırnağımı koyuyorum. Kulaklık headphone fiyatını da koyalım. 1200 lira. 3 tane ürünümüz var. Sınıfımdan bir tane de boşluk bırakayım. PyCharm'ın kızması geçsin. Bunu da kapatıyorum şimdilik. Bütün kodu daha kolay görelim diye. Ardından price update diye bir sözlüğümüz varmış. Bu sözlükte yeni fiyatlar var. Böyle ki ürünün ismi i olarak gelmiş ve yeni fiyatı da önünde bulunuyor. Örneğin indirim yaptığımızı düşünelim. %10 olursa 45.000 lira. Bu yeni fiyat oluyor. Smartphone %10 indirim yapıldığını varsayarsak 2.34.200 lira gibi bir şey oluyor herhalde. Tırnak, headphone, kulaklığımızın da %10 indirim yaptığımızı düşünelim. 1080 lira. Bizim yeni fiyatlarımız bunlar ve bunları güncellemek istiyoruz. Bu listemizin, yani ürünlerimizin bulunduğu listemizdeki ürünlerde bunları bulup güncellemek istiyoruz. Gelelim. Önce for diyelim. Product, teker teker ürünleri alıyor olacağız. In products 2 nokta enter. Product'ın içinden product'ın ismini alalım. Product alt çizgi name. Name'e yanlış yazdım. Bir tane e fazla koymuşum. Get attr. Get attribute. Parantezi açıyorum. Product diyorum. Virgül. Neyi alacağız? Name'i alacağız. Değil mi? Burada name oluyor. Demek ki name'i alacağız. Ardından diyeceğim ki if product name in price sözlüğünde varsa, böyle yaptığımızda ne oluyordu? Bunun key'lerinin herhangi biri product name'imize uyuyor mu kontrol ediyordu. Ardından eğer böyleyse var demek o listede, diyeceğiz ki set attr parantezi açıyorum. Product virgül neyi değiştireceğim bu kez? Price'ı değiştireceğim. Virgül yeni fiyatlı. O da price update sözlüğünün içinde köşeli parantez koyuyorum. Key elimizdeydi. Product name. Product'ın fiyatını değiştirmiş oldum. O zaman gelelim diyelim ki product, listeden aldığımız product bu. Nokta display info yeni verisini versin. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi fiyatlar değişmiş oldu. Bu işlemi yaptığımızda bize bir de değiştirdiği eski fiyatla yeni fiyatı da print edebilir mi? Onu ekleyelim buraya. O zaman diyelim ki Old price eşittir get attribute product virgül price. Yani bu satırda değiştirmeden önce burada eski fiyatı alıyorum. Ardından da print edelim. Print f-string süslü parantez product name ürününün fiyatı süslü parantez TL'den süslü parantez TL'ye güncelleniyor. Niye güncelleniyor yazdım? Çünkü daha güncellememiştik de ondan. Buraya orijinal eski fiyatı yazacağız. Yani product'ın içindeki price'ı yazacağız. Yazdım bunu buraya. Buraya ise yeni fiyatı yazacağız. Yeni fiyat da burada. Bunu da buraya koyuyoruz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 50 bin liradan 45'e, 38'den 34.200'e, 1200'den de 1080'e düşüyor. Biz bu listedeki key'leri kontrol ettiğimiz için eğer ürün listemizde başka bir ürün varsa, örneğin PlayStation diyelim. Herhalde fiyatı şu aralar 25 bin lira civarında bir şeydir. Buraya da virgül koyalım. Çalıştıralım. Onun fiyatını değiştirmiyor olacak. Çalıştıralım. PlayStation eski fiyatıyla olduğu gibi print edildi. Çünkü ürün değişiklik listesinde bulunmuyor. Bu basit bir kullanım örneğiydi. Bunun gibi başka çalışmalar da yapabiliyoruz. Son olarak buraya geliyorum. Bir tane dosya yaratıyorum. Py dosyası ki settings. Ardından da bir tane daha dosya yaratıyorum ve adına da file sample diyelim. Import settings yapıyorum. Yani bu dosyamı import ediyorum file sample. Bu dosyamın adından da belli olduğu gibi bizim programımızda kullanacağımız settingsleri dizebiliriz. Örneğin deriz ki API, genelde böyle çalışmalar, kullanımlar yapılıyor ve A, B, C, D, E, F gibi devamını sadece klavyeye basacağım. Böyle bir key varmış ve biz o key ile bir API'ye bağlandığımızı varsayalım. Buna nasıl erişeceğiz? Import ettik. Bir yolu her zaman settings API key gibi böyle bir yöntemle erişebiliyoruz gibi. Ama doğru olan yöntem bu değil. API key'e erişmek için API key eşittir get attr'yi kullanarak buraya settings'i vereceğiz ve neyi aldığımızı da API key. Ardından da API key print edelim. API çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi key print et. Genelde programlarımızda tüm settings'leri, ayarları bir dosyanın içinde topluyoruz ve o dosyadan da get attribute'la değerlerini alıyoruz ve kullanıyoruz. Get attribute'la aldığımızda bize yeni bir değer veriyor. Bu değeri değiştirsek bile burada orijinal değer değişmemiş oluyor. Size bunu böyle kanıtlayabilirim. Yani burada şimdi API key'i aldım. Geldim API'dir ABC. Sadece bu. Ve ardından print edeyim. API key. Bunu çalıştıracağım. Aşağıda dursun bu. Ardından aynı kodu settings ve API key ile yapıyor olacağım. Yani önce bunu print edeyim. Print, ardından settings key değiştiriyor olacağım. ABC ve tekrar print edeyim. Settings nokta API key. Çalıştırayım şimdi tekrar. Şimdi bu satırları Analiz edelim. Burada API key settings'ten aldım. Print ettim. Burada olduğu gibi. Ardından değiştirdim. Burada görüyoruz onu. Print ettim. Ardından burada değiştirmeme rağmen orijinal değer değişmedi. Bunu da burada görüyoruz. Orijinal değeri de burada değiştirmiş oldum ve onu da bu satırda görüyoruz. Yani get attribute'la aldığımız değer yeni bir değer. Doğal olarak orijinal değere dokunmamış oluyoruz. Peki settings bir dosya olmasına rağmen nasıl çalıştı? Daha önce size söylemiştim. Python'da her şey bir nesnedir. Bir dosyayı import ettiğimizde de o da bir nesne. Biz de o nesnenin attribute'larına ulaşıyoruz. Burada API key. Başka bir konu, buraya gelip böyle bir fonksiyon tanımlarsak greeting diyelim ve parantezi açıyorum, kapatıyorum. 2 nokta print hello bir şey olsun. Hatta parametresi de olsun. Name ve name'i de print etsin. Şimdi bu greeting selamlama burada nasıl kullanırız? Bunu bile get attribute'da alabiliyoruz diyeyim ya da daha düzgün ismi olsun. Greeting func diyeyim. Eşittir get attribute settings'ten virgül greeting'i bana ver. Böyle bir fonksiyonum olduğunu bildiğim için. Sonra greeting func parantezi açıyorum. Bir isim yazıyorum buraya. Ali ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hello Ali fonksiyonu gitti, çalıştırdı. Demek ki bu dosyada ne var ne yoksa hepsini get attribute'la alabiliyoruz.
AV Plus Academy.